Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size direkt montajı göstereceğim şu anda. Bugünkü dersimizde bunlara orta clamps diyoruz.
Clamp.
Evet, orta clamp diyoruz.
Yanaştır.
Bunları birazdan şimdi ölçüyü alıyor arkadaş. Direkt bunları vidalayacağız. Torkla sıkıştıracağız. Altta ve yukarıda. Bunlar alyanlı arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Şöyle.
Alabilir miyiz?
Evet. Uygun mu?
Uygun değil.
Henüz değilmiş. Ölçüler alınmaya devam ediyor. Evet. Tam dediklerinde bunu sıkacağız ve montajımızı tamamlamış olacağız. Ciddi bir simetriye çok dikkat ediyoruz. Yani hepsi tam böyle, ne diyoruz? Kalem gibi düz olacak.
Tamam, sıkacağız.
Evet, sıkıyorum şimdi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sıktım. Sıkmayı da böyle yapıyoruz. Şimdi yukarıyı da değerli dostum Paşa sıkacak. Ve montaj tamamlanmış olacak. Şimdi diğer isim, yani bir sonraki paneli bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi ikinci panel gelecek ve bu şekilde sıkılacak. Yani bunun da böyle bir pratiğini böyle kazanabilirsiniz.